Arkadaşlar merhaba. Benim adım Muhittin Kılıç. Ee, bugün sizlere bin dokuz yüz doksan iki Barcelona Olimpiyatlarından bahsedeceğim. Ee, bin dokuz yüz doksan iki Yaz Olimpiyatları İspanya'da Barcelona şehrinde düzenlenen yirmi beşinci Yaz Olimpiyatlarıdır. Olimpiyatlar yirmi beş Temmuz dokuz Ağustos tarihinde yapılmıştır. yüz yetmiş ülkeden iki bin yedi yüz dördü kadın, altı bin altı yüz elli ikisi erkek olmak üzere dokuz bin üç yüz elli altı sporcu katılmıştır. Görmüş olduğunuz bu resim olimpiyatların düzenlenmiş olduğu sahadır. Olimpiyat açılışını yapan birinci Kral Juan Carlos, sporcu yeminini eden Luis Doreste, hakem yemini eden Eugenio Asensio, olimpiyat ateşini yakan Antonio Rebollo'dur. Oyunların açılış töreninde resimde görmüş olduğunuz gibi Türk bayrağımızı okçu Kerem Ersu taşımıştır. Oyunlara sekiz kadın, otuz dokuz erkek olmak üzere kırk yedi tane sporcumuz katılmıştır. Oyunlarda ikinci kez üst üste şampiyonluğuna ulaşan haltercimiz Naim Süleymanoğlu oyunlara damga vuran sporcular arasında yer aldı. Judocu Hülya Şenyurt kazandığı bronz madalya ile olimpiyatlarda madalya kazanan ilk kadın sporcu, sporcumuz oldu. dört yüz metre engellide A B D'li atlet Kevin Young kırk altı nokta yetmiş sekizlik Edwin Moses'a ait dokuz yıllık dünya rekorunu kırk yedi nokta sıfır iki koşarak olimpiyat şampiyonu oldu. Olimpiyatlara katılacak sporcuların amatör olma zorunluluğunun kaldırılmasıyla N B A sporcuları oyunları, oyunlara katıldılar. Magic Johnson, Larry Bird ve Michael Jordan gibi yıldızlardan oluşan A B D basketbol milli takımı rakiplerini rahatlıkla yenmiştir. Dünyadaki politik değişimler nedeniyle bin dokuz yüz yetmiş ikiden bu yana ilk kez oyunlar boykotsuz gerçekleşti. Güney Afrika'da ayrımcılık sona erdi, Berlin Duvarı düştü, Doğu ve Batı Almanya birleşti, Sovyetler Birliği on beş ülkeye ayrıldı ve birleşik takım olarak oyunlara katıldılar. Beyzbol önceki altı oyunlarda gösteri sporu olarak yer almasının ardından ilk defa tam madalya disiplini olarak oyunlarda yer almıştır. Badminton ve kadınlar judo olimpik programa dahil edildi. İspanyol kürekçi Carlos Font on bir yaşında oyunlara katılarak bin dokuz yüzden bu yana olimpiyatlarda yarışan en genç sporcu oldu. on bin metre final turunda Etiyopyalı Derartu Tulu yarışı kazandıktan sonra rakibi beyaz Güney Afrikalı Elena Mayer'ı bekleyerek el ele stadyumunda bir zafer turu attılar ve bu yeni bir Afrika için umutları sembolize eden bir hareket olmuştur. bin dokuz yüz doksan iki e, Barcelona Olimpiyatlarının maskotu. E, bu maskotun ismi Cobi. Cobi adı Barcelona doksan iki Olimpiyat Organizasyon Komitesi'nin kısaltması olan Kup doksan ikiye bir göndermedir. Tasarımcısı ise Javier Mariscal'dır.
bin dokuz yüz doksan iki Barcelona Olimpiyatlarının madalyası. Ee, bu madalya heykeltıraş Xavier Cabrera tarafından tasarlanmıştır. Resimde gördüğünüz bin dokuz yüz doksan iki Olimpiyat e, Olimpiyatının madeni paraları. Resimde görmüş olduğunuz poster, e, amblemli resmi posterlerdendir. Tasarımcısı Joseph M. Trace tarafından tasarlanmıştır. Meşale, ilk meşale taşıyan kişi Sevis Zaristoglou, son meşale taşıyıcısı Antonio Rebello. Meşale taşıyanların sayısı Yunanistan'da üç yüz altmış beş, İspanya'da dokuz bin dört yüz seksen dört, bunların sekiz bin sekiz yüz seksen beşi yürüyerek beş yüz doksan dokuzu bisikletle meşale taşımışlardır. E, bu meşale taşırken ziyaret, ziyaret edilen ülkelerden Yunanistan ve İspanya vardır. Başlangıç tarihi beş Haziran bin dokuz yüz doksan iki Yunanistan'da başlamıştır. Bitiş tarihi ise yirmi beş Temmuz bin dokuz yüz doksan iki Barcelona Olimpiyat Stadı'nda bitmiştir. Bu meşalenin yüksekliği altmış altı santimetredir. Alüminyum ve plastikten yapılmıştır. Tasarımcısı Andre Ricard, üreticisi Black Rasa'dır. Madalya tablosu. E, olimpiyatlarda en çok madalyadan on ülkeye aldım arkadaşlar. E, burada toplam yüz on iki madalya ile Birleşik Takımları birinci sırada yer alıyor, yer alıyor. bin dokuz yüz doksan iki Barcelona Olimpiyatlarında toplam kırk yedi tane sporcumuz katılmıştı. E, bu kırk yedi tane sporcumuzdan altı tanesi madalya kazandı. E, madalya kazanan sporcularımız Naim Süleymanoğlu, Akif Birim, Kenan Şimşek, Hakkı Basar, Ali Kayalı ve Hülya Şenyurt'tur. Arkadaşlar beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Benim sunumum buraya kadar. Ee, böyle videoların gelmesini istiyorsanız şöyle Instagram ve YouTube adresimizi bıraktım. Bizi buradan takip ederek destek verebilirsiniz. Hoşça kalın.